Gece, sokak lambaları titriyor, gölgeler dans ediyor. Adımını atıyorsun ama bir şey yanlış. Bu sokak, bu soğuk hava, bu an, daha önce buradaydın, değil mi? Ama ne zaman? Ben bir gölgeyim, adımı bilmene gerek yok. Seni déjà vu'nun karanlık koridorlarına davet ediyorum. Bu bir his değil, bir çatlak. Zamanın kırık bir aynasından sızan bir yansıma. 4 dakikan var ve bu yolculuk bittiğinde aynaya bakmaya korkabilirsin. Hazır mısın? Sisler yükseliyor, kapı aralanıyor. Bir sahne hayal et. Eski bir evdesin, merdiven gıcırdıyor, tozlu bir koku burnuna doluyor ve birden her şey tanıdık. Ama o evde hiç bulunmadın. Déjà vu işte bu. Daha önce görülmüş hissi. Araştırmalar insanların %70'inin bunu yaşadığını söylüyor. Bilim bir fener yakıyor. Bu beyninin bir oyunu diyor. Temporal lobun, hafızan yanlış bir sinyal gönderiyor. Yeni bir anıyı eskiymiş gibi damgalıyor. Ama dur. 1890'da bir adam var. Hiç gitmediği bir kasabada sokakları tanıyor, evleri biliyor. Hatta bir ağacın altında ağlıyor. Burada büyüdüm diyor ama o kasabada bir gün bile geçirmemiş. Beyin mi şaşırdı yoksa zaman mı fısıldadı? Şimdi feneri indir, karanlığa bak. Bilim bize bu bir hata diyor ama ya değilse? Bu hikayeye kulak ver. 1920'lerde bir kadın rüyasında bir köprüyü gördü. Üzerinde kırmızı bir şemsiye vardı. Ertesi gün o köprüyü buldu. Şemsiyesiyle geçti. Rüyası gerçek miydi yoksa gerçek mi rüyaya sızdı? Reenkarnasyon diyor bazıları. Ruhun eski bir hayatından anlar geri dönüyor. Ama başka bir ses var. Zaman bükülüyor. Fizikçiler, evrenin düz bir çizgi değil, bir döngü olabileceğini fısıldıyor. Şu an izlediğin bu ekran, geçmişten bir yankı olabilir mi? Ve daha karanlık bir yol. Epilepsi hastaları var. Onlar, nöbetlerden önce déjà vu fırtınasına kapılıyor. Saatlerce aynı anı yaşıyorlar. Ya bu bir kapıysa, kapının ötesinde ne var? Aynanın öteki yanı. Sis yoğunlaşıyor, gölgeler uzuyor. 1960'ta bir pilot gökyüzünde süzülüyordu. İniş yaparken telsize fısıldadı. Bu pisti tanıyorum. Ama o pist o gün açılmıştı. İlk kez iniyordu. Gerçeklik mi çatırdadı? Bir adam daha var. 1970'ler. Bir sokakta yürüyor, birden duruyor. Burada öldüm diyor. Ama hala yaşıyor. Reenkarnasyon mu yoksa bir simülasyonun hıçkırığı mı? Matrix'i düşün. Kodlar karışıyor ve biz bunu hissediyoruz. Déjà vu, bir uyarı mı? Şu anki saniye, bu kelimeler, ya bunları başka bir hayatta, başka bir evrende zaten duyduysan, aynaya bak. Gördüğün yüz, gerçekten sen misin yoksa bir yankı mı?
Sis kapanıyor, gölgeler çekiliyor. Déjà vu'nun karanlık yüzü burada soluyor ama senin zihninde uyanıyor. Şu an ne hissediyorsun? Bir anı mı kaçırdın? Bir döngüde misin? Bu sırrı aşağıya kazı, başkalarına fısılda. Ekranı kaydır, bu yankıyı paylaş. Zamanın aynası kırık ve sen çatlakların arasından bakıyorsun. Bir dahaki sefere görüşürüz. Ama belki o an çoktan yaşandı bile.